Oy işte budur ya, bak şu şudur abi işte bootcamp budur ya. Ben yine bootcamp'i çözerim, benim şu an kafa yerinde. Ey cici ben. <laughs> Vuralım şu. Oo çok kötü kaldık. Oradan beklemiyordum ya sesi. Zıp, zıplaması lazım da. Dikkat dağılsın, ben çıkacağım devreye direkt. Tamam, full dikkat burada. Dağıldı. Bak bir saniye dikkati dağıldı. Sonra yok ettim. Yani kask vest falan toparlayalım ya şurada bir kendimizi. Oh. Yerim.
Kask ikiyi almadı da şimdi döneceğim tekrar geri onu. Nice. Lan zıplasan o da. Alo. Taksim. Daha adam var bence burada. Olmaz olur mu oğlum? Mustafa var da. En az iki daha var diyorum ben. Tedbiri elden bırakmamak lazım. En az iki diyorum. Bak demiştim. Ben bu arada sprey nereden geldiğini tam anlayamadım ya. Var ile yok arasında anlamadım. Karşıdan bir lootlamam lazım. Oyunun loot'u çok kötü ya. Alırım. Da alırım. Bitirdik sanırım bootcamp'i ya. Sonra son bir de adam vardı, o da saldı. Bitirdik herhalde. İş.
Nice. Şırınga alırım. Oğlum bu paket tutsun hali ne? Ha bir dakika drop girmiş. Şu bir geçsin. Devam edeceğim. İnternet düzelsin mi? Ben de bakayım niye oluyor bu. Tamam. Düzeldi. Aa bu genel paket dost çıktı oğlum ben durduk yere. Allah Allah. Gitsin oğlum paket dost sevmeyiz. Hop. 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 Botlar düzelmiş, çok az geliyor artık. Zaten çok fazla gelmiyordu ya botlar. Ben harbiden bayağıdır denk gelmiyorum herhalde. Ya oyuncu sayısı fazla aslında da. Bir aralar mesela şöyle bir sınır vardı. yetmiş beş tane normal oyuncu geliyordu. yirmi beş tane kesin bot koyuyordu. Şimdi sanırım o sınırı kaldırdılar. Artık öyle bir sınır yok. Evimden çıkıyorum arkadaşlar. Evimden ayrılıyoruz evimizden. Oğlum ne kadar çok ölü var ya. Her şey var ya lootlarda. Oyun başı yirmi tane bot zorunluluğunu kaldırmışlar. Evet öyle bir şey vardı daha öncesinde. Bir bot zorunluluğu vardı yani. Artık tamamen yok öyle bir şey. Tamam. Bu şırıngayı basalım herhalde bitirdik ya. Şu pompalıdan da kurtulabiliriz. Yerine M on altı falan takalım. Turcu M on altı iş görür.
Artık gönül rahatlığıyla bir camper'a ölebiliriz abi. Yerde yılanlayan kardeşlerimize yem olabiliriz. Süper. Şu an daha da güzel. Oyuncu sayısı da fena değil ha. Kanka görmedim sanma. Yok olursun bak. Ne olduğunu anlamazsın yemin ediyorum. Çıvdıvıvsın çıvdıvıv. Tut tut tut. Koşuyoruz bakalım. Gittiği yere kadar. Aziz yıvdıvım. <laughs> Abi geçen işte burada demin deminki oyun burada böyle bir yerde camper'a öldük ya. Aman diyeyim bir daha denk gelmez öyle bir şey. Brıp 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 brıp. Kanka tek tek sıksan hani bence olacak ya. Bence en büyük hatan o brıp brıp yani. Yani tek yaptığım bir şey var, o da hata be kral. Nerede o brıp brıp kardeş? Bir adet brıp brıp lazım. Bak. Alo. Oğlum. Bu muydu brıp brıpçı? Herhalde. Kanka tam klibi tutamadık ya nerede? Çok kötü.
Aa, nasıl hiçbiri değmedi lan? Tam demek ki sprey kötüydü de bu seferki kontrolünü iyi yaptım da adamı nasıl hiçbiri tutmadı bilmiyorum, anlamadım. Çok önüne tuttum herhalde. Abi şu anda var ya o adamı yılanlamaya zorladım yani. Ben zorladım var ya şu an. Ya adamın önünde iki tane kill aldım ya. Ne yapsın o çocuk şimdi, şimdi lan? Ne yapabilir ki ya? Korktu. Benim yüzümden camp, camper oldu çocuk. Adamın önünde dünyayı katlettim ya. üç iki kill aldım. Koşuyordu, durdu. Diğeri öldü mü acaba? Diğeri pardon, diğeri acaba onu mu vurdu benim o öldürdüğüm? Yok, şuraya gitmiş. Ama bu olmayabilir ya bu arada. Sanki gördüğüm adam farklıydı bunda. Ames Smurf mü? Ames değil de kanka Ales miydi o? Bir tane İngilizce sınavı vardı. Nick'ini ona benzettim. M dört de bugün ha var ya, tıkladım mı tarıyor direkt. Hep fire atmaya gelmiyor silah. O adamın önüne geçeceğim. Abi yine çok fazla yılan var ki ben çıldıracağım ya. on iki tane adam kalmış geriye. Böyle daha sakin oynamamız lazım. Her yere böyle lime lime ince ince böyle bakacaksın. Kayanın arkalarına böyle bütün çalı çimenin böğürt böceğin içine. Bütün kayaların içine. Fıldır fıldır olacak gözler. Bambi kime çıkıyor lan bu? Alanın da çok dışına oynayasım yok ya.
Kral neredesin ya? Hani herkesin aklında bir tane soru var. Bu çocuk nerede? Oğlum ne yapıyorsun lan orada? Kalk geldik kalk. Sana nasıl kenarda köşede saklanıyor bak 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 korkulur oğlum bunlardan. Okey. Birazcık beş elli altı olabilirsek ee, şükredeceğiz. Şükür. O nasıl bir avuk sıkış oğlum? O kadar hızlı avuk sıkışını görmedim. Silah gittikçe hızlanıyor. Kill gelir mi bize buradan? Bu aralar bir üç x takılıyorum bakalım. Ne olacak halimiz? Orada arkamızdan adam gelmez abi. Ondan bir eminiz. Önümüzde bir tane avuklu kral var. O koşacak. Onu bence önüne koşmaya çalışalım ufaktan. Elimizde bir tane zor durum aleti var. Bu arkadaş bizi zor durumlardan kurtaracak. Başımız sıkıştığında bunu arayacağız. Gelecek, çözecek. Abi burada hala içeride o. Ben onu öldüreceğim ya. Onu öldürürsem oyun çok rahatlayacak. Hani onu şurada bir yerde bekleyebiliriz bence. Hadi be oğlum.
Kanka sanırım benim görmediğim taraftan geçti, girdi safe'e. Ay, başka bir açıklaması yok çünkü. Gaza öldü. Ya abi gaza öldü ya. Of. Koçum nasıl ya? Nasıl nasıl? Dümdüz alana koşamıyor musun cidden ya? Bu bu kadar mısınız ya? Ya. M G var da abi şu an M G geçecek mermim yok. Bu ölüm koşusu yapıldı. Gözüm kaşındı. Sakın adam çıkmasın karşıma. Hacı baba neredesiniz ha? Bir tanesini şurada yanlışlıkla gördüm. Bunu da yanlışlıkla gördüm ha. Burası dolu bir tane sanırım. Ben şimdi burada fight'e gireceğim abi. Aynen koş kanka. Bu şimdi bana doğru koşu yapacak. O sırada fight'e gireceğim. O sırada herkes benim üstüme oynayacak. Sonra bam güm. Lan ölmedi mi o? Kral phase altı gazın içindesin. Gözünü seveyim çık artık şu. Eyvallah. Gaz öldü ya. Say say artı bir say. on üç o on üç. Vermem o kere. Hmm, ilginç ilginç. Çok nadir karşılaştığımız bir vaka. Abi şimdi size şurada oyunun planlamasını yapıyorum. Açın abi haritayı. Yakınlaştırın. Bir tanesi burada, bir tanesi burada değil mi? Bilmiyorum. O yüzden rastgele oynamaya devam. Hani bilsem yapacağım da bilmiyorum. Bura iyi ama. Ama bir tık daha böyle arkada kalıp sonra ileri gitmek daha iyi sanki. Tamam bu, buradan adam gözükmediğine göre o yüksek ihtimalle şöyle mesela dolandı. Bu evin arkasına doğru gitti. Oradan içeri girdi.
Ne anlatıyorum bilmiyorum şu an ya. Neredesiniz oğlum? Ne, ne bu? Aynı evde birbirinizi mi sıkmıyorsunuz? Tamam neyse. Safe daha bakalım ne olacak. Ben çok hiç memnun değilim bu pozisyonumdan ama burası çok kötü çünkü sol taraf sıkıntı. Tamam. Bombaların geldiği yöne bakarsak bura güzel. Ay belki. Gel kanka. Acil durum roketi. Lan ne oldu roket? Oğlum adamın gövdesi karnından geçti lan. Bacak arasından falan geçti roket. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın lütfen. Aşağıdaki pubg nokta com linkinden hala desteklemediyseniz desteklemeyi unutmayın. Yorumları ve like'ları da bekliyorum. G G's.